Sadece Allah'ın kitabı Kur'an'la hareket etmek dururken tıpkı Yahudilerin yaptığı gibi onlar nasıl sözlü yorumu, yani Talmud külliyatını yazılı Tevrat'ın üstüne çıkarıp zaman içerisinde hahamların yorumlarını din haline getirdiyse, siz de sahabeden bugüne kadar fakihlerin içtihatlarını ve bu içtihatların bütünü olarak fıkıh ve İslami ilimler mecmuasını dinleştiriyorsunuz. Bir meselenin çözümünü doğrudan Kur'an'ı açıp orada aramak yerine fıkıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında, ilgili ilim dalı neyse kelam, tasavvuf vesaire oralarda arıyorsunuz. Bu sizin yaptığınızın Yahudilikten bir farkı yok şeklinde itirazlar var. Bunu nasıl açıklayabiliriz?
Doğru, bu günümüzde çok sık dillendirilen bir iddia. Şimdi önce tabii Yahudilerin kendi kutsal kitap külliyatlarıyla ilişkisine, bir de Müslümanların Kur'an'la ilişkisine biraz dikkatli bakmak lazım. Şimdi madde bir, pek çok Tevrat araştırmacısının ve pek çok İslam aliminin ortaya koyduğu gibi elde mevcut Tevrat metninin vahiy mahsulü kabul edilmesi mümkün değil. İçinde vahiy kırıntıları olabilir. Hatta bozulmadan kalabilmiş pasajlar olabilir. Bu da mümkün. Ama neyin ne kadar, nerede, nasıl tahrife uğradığını bilemediğimiz için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz biz size de bize de indirilene iman ederiz deyin diyerek burada bırakmamızı tavsiye buyuruyor.
İndirilen
Tabi elde mevcut olana değil. Ve madde iki, sıradan bir Yahudi için Tevrat metninin yazılı Tevrat'ın kendisinden daha öte onun etrafında oluşturulmuş yorumlar bağlayıcıdır. Şimdi baktığınız zaman ortaya ikili bir yapı çıkıyor. Bir, insan tarafından beşer eliyle oluşturulmuş bir metin var. İki, bu metne gene beşer üzerinden, beşer tarafından oluşturulmuş yorumlar eklenmiş ve bunların tamamı bir külliyat oluşturmuş. Metne bu yorumlar, Talmud dediğimiz ve Gemara dediğimiz bu yorumlar eklenirken metnin kendisi mi esas alınmış yoksa o yorumu yapanların anlayışı mı esas alınmış? Böyle baktığımız zaman çok bariz bir şekilde görülüyor ki metnin kendisi esas alınmamış. O yorumu yapanlar da kendilerini vahye dayandırdığı için yorum metnin önüne geçmiş durumda. Müslümanların Kur'an-ı Kerim'le ilişkisine gelelim. Bir kere bir Müslüman prensip olarak şunu söylemiyor. Kur'an-ı Kerim'in nasıl anlaşılması gerektiği konusunda İslam alimleri neyi nasıl tespit etmişse kabul edilmesi gereken odur. Böyle demiyoruz. Ne diyoruz? Kur'an-ı Kerim'in nasıl anlaşılması gerektiği konusunu Peygamber Efendimiz bizim inisiyatifimize bırakmadı ki. O Kur'an'ı hem tebliğ etmekle hem tefsir etmekle, öğretmekle mükellefti. Dolayısıyla biz Kur'an'da Allah Teala'nın muradının ne olduğunu anlayabilmek için öncelikle Efendimiz'e dönüp bakacağız. Bir kere Yahudilerin Tevrat'la ilişkisinde Musa ne dedi yok. Bu önemli bir yok.
sünnet yok.
İki, Kur'an metnini haşa biz oluşturmadık. Kelimesi kelimesine, harfi harfine vahiydir ve Efendimiz'e nasıl indiyse bize öyle geldi.
Dolayısıyla bu metin üzerinde bizim bir inisiyatifimiz olmadığı gibi bu metnin yoruma kapalı noktalarında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sözleri, beyanı, tebliği bizim için bağlayıcıdır. Allah Teala'nın muradına ulaşmak isteyen bir kimse Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i aşarak bunu yapamaz. Çünkü aranızda çıkan çekişmeli işlerde Resulü hakem yapın. Sonra da onun verdiği hükme tam bir teslimiyetle teslim olun. Yoksa iman iddianız boş.
Nisa suresi.
Evet. Buna benzer pek çok ayet var. Yani dolayısıyla bir Müslüman İslam alimi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tabiri caizse ilkeleştirip değiştirilemez hale getirdiği Kur'an tefsirleri dışında yoruma açık, içtihada açık meselelerde benim söylediğim mutlak doğrudur, kimse bunu aşamaz dememiş. Böyle bir şey yok.
İçtihat bağlayıcı değil.
Değildir. İçtihada açık bıraktığı, Kur'an'ın içtihada açık bıraktığı meselelerde sahabe döneminden itibaren ihtilaf edilmiş ve bu ihtilaf devam ediyor. Zaten mezheplerin oluşumunun çok büyük ölçüde bir zemini de budur. Sahabe ihtilaf etmeseydi tabiun ihtilaf etmeyecekti. Onlar ihtilaf etmese mezhep uleması, fukahası ihtilaf etmeyecek. Dolayısıyla iki noktada dikkatli olmamız lazım. Bir, Kur'an'ın bizim yorumumuza, bizim inisiyatifimize kapalı ayetleri var. Bunları Efendimiz açıklamış. Namazı nasıl kılacağımızı o öğretmiş. Haccı nasıl yapacağımızı, zekatı nasıl vereceğimizi o öğretmiş. Bunlar bizim tarafımızdan bugün ya da tarihin herhangi bir döneminde herhangi bir insan tarafından değiştirilip yerlerine yenisi konulabilecek hükümler değil.
Evet.
Bunlar taabbudi hükümlerdir. Bunlara bir teknik adıyla taabbudi diyoruz. Burada içtihat yürümez.
Evet.
İçtihada açık olan alanda evet, ehil olan insanlar içtihat eder. Zaten sahabe-i kiram döneminden bu yana da bunlar böyle gelmiş. Şimdi Mişna'ya ya da Talmud'a atıf yaparak İslam alimlerinin Kur'an üzerinde gerçekleştirdiği faaliyeti oraya benzetmek isteyenler bir noktada göz boyuyorlar. Sonuçta kendileri de Kur'an üzerinde bir yorum faaliyeti yapıyorlar. Tarih boyunca İslam alimlerinin usulüne, kavaidine, zeminine uyarak yaptıkları tefsir faaliyeti, içtihat faaliyeti niçin yanlıştır da şimdi ahir zamandaki bazı insanların yaptığı Kur'an yorumları doğrudur? Bunun cevabı nedir? Bunlar ümmetin Kur'an'la ilişkisini zedelemeye dönük son derece tehlikeli tespitlerdir, girişimlerdir. Buna ümmetin dikkat etmesi lazım.
Bir şey de ben ekleyeyim. Ayrıca içtihat Nas'ın boş bıraktığı alanda yapılır.
Evet.
Nitekim teessüs etmiş bir anlayış ve ilkeleşmiş bir sözdür ki mevridi Nas'ta içtihada mesar yoktur. Mecelle maddesidir.
Evet.
Açık ifadenin yahut açık nas'ın olmuş olduğu yerlerde yorum ve içtihat yapılamaz. Dolayısıyla İslam alimlerinin dünden bugüne yapmış olduğu içtihatların Kur'an'la yahut sünnetle çatışması mevzu bahis değildir. Bu bakımdan Sözlü Tevrat, Talmud külliyatında özellikle yazılı Tevrat'la çok açık biçimde çatışan onlarca, yüzlerce mesele var. Buralarda adeta alternatif haline alıyor sözlü Tevrat ve diyorlar ki bu da Allah'ın vahyidir. Biz hiçbir zaman müçtehidin içtihadını, teessüs etmiş fıkıh yapı içerisindeki, mezhebi yapı içerisindeki birikimi hiçbir zaman vahiy olarak görmüyoruz.
Elbette. Elbette.
Kur'an'la ve sünnetle çatışmaz zaten.